Necmi'ye selam, Muhittin abiye selamlar olsun. Adadaki herkese selamlar olsun, İzmir'dekine de.
Bu aşk konusu girince herkeste bir kaçamak cevap.
Bütün tanıdıklarıma. Gürel'e, Gürsel'e, valla bir daha soracağım.
Ne sormuştum? Bütün şarkılarında aşk var, Aşk-ı Memnu var, meşk var.
Evet, evet.
Çok çabuk aşık mı olursun yoksa aşık olup da sen terk ediliyorsun da onun için mi aşk şarkıları nedir yani? Sen terk edilir misin?
Adamlar beni kendine aşık ediyor, namussuzlar. <laughs> Ondan sonra yani hani beni kafalayıncaya kadar, daha doğrusu bütün kadınlar öyledir, sen de öylesindir.
Yani bu şey anlamındaki hani metiye. Ha?
Ondan sonra hani kafalayıncaya kadar, kafaladıktan sonra
Ben kadınlar programı şeyine girmiyorum ama olsun kategorisine. Ben karşı cinsim ya ben.
yok yok hani işte onu diyorum, hani erkekler beni kafalıyorlar önce, ondan sonra bakıyorlar ki öyle böyle şöyle, ya onlar terk ediyor ya ben terk ediyorum.
Nasıl yani öyle böyle şöyle? Sen mi çok terk ettin, onlar mı çok terk etti? Harbi.
Tabii canım, ayıp ediyorsun, ne yalandan kim ölmüş? Yani. <laughs> Vallahi terk de ettim, terk de edildim.
Yani ortalaması mesela Galatasaray Fenerbahçe'yi bu kadar yendi, Fenerbahçe Galatasaray'ı bu kadar yendi mesela.
Yani.
Ama biliniyor, böyle bir bilanço var.
Yani şöyle oldu.
Ha.
Aldatılınca o zaman terk ettim her seferinde. Çok sevmeme rağmen terk ettim. Terk ettikten sonra gittim günlerce ağladım, aylarca, belki yıllarca ağladım. Unutuncaya kadar ağladım ama ben başardım, unuttum hepsini birden.
Şimdi Doğu Taş'ın bu